Evet, artık test mest çözmek istemiyorum. Sınav çalışmalarını bırakmam ne zaman için mantıklı diyen arkadaşlar, bu video sizin için. Haydi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, artık son iki videomuza daha gelmişken birini bu videoyla tüketiyoruz ve yarın son final videomuzla büyük final, büyük veda, LGS 2022 Özel Harekat Timinin üyelerine özel veda konuşmasını yaptığımız videoyla sizlere veda etmiş olacağız. Tabii ki ondan sonrasında tercih süreçlerinde de birlikte olacağız ve onun haricinde de önümüzdeki yıl yapacağımız canlı yayınlarla, pomodorolarla yine birlikte olmaya bizimle devam edebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sınavla ilgili olarak biz ne yapmalıyız? Biz en son çalışmamızı ne zaman yapmalıyız sorusunun cevabını veriyorum. Arkadaşlar çalışmalarınızı bugün bitirebilirsiniz ya da en geç yarın öğle vaktine kadar bitirmenizi tavsiye ediyoruz sizlere. Artık dün, bugün ve bundan sonraki gün, yani yarın yapacağınız çalışmalar sizlere çok çok büyük şeyler katmayacak. Zaten artık sınav çok yaklaştı. Bundan sonra iyi hissetmemizin biliyorsunuz birkaç netten fazla daha arttırdığını sizlere söylemiştik. Sadece hiçbir şey yapmasak bile iyi hisseden bir insan netlerini bu noktada arttırabiliyor. Sizlerden istediğimiz bugün de olsa yarın da olsa şöyle güzel bir denemeyi artık yine uygulamanız. En son yarın sabahtan şöyle güzel bir denemeyi mesela uygulayın. O denemeden sonra sadece denemenin yanlışlarını inceleyin. O denemeyle alakalı yanlışlarını hareketle gidin test çözün demeyeceğim, artık gerek yok. O saatten sonra denemeye girdiniz, yanlışlarınızı öğrendiniz. Artık bittiniz, kağıdınızı kaleminizi bıraktınız. Artık ne yapıyorsunuz? Sınav moduna hazırlanıyorsunuz. Sınav günü giyeceğiniz eşyaları şöyle bir hazırlayın. Bir eşofman rahat hissedebileceğiniz şekilde. Kurşun kaleminizi, silginizi muhakkak hazırlayın. Nüfus cüzdanınızı hazırlayın. Bunları biliyorsunuz gittiğiniz zaman okulda sizlere lazım olacak. Gideceksiniz. Aslanlar gibi 75 dakika sonra bir aranız olacak. Aranızda arkadaşlarınızla sohbet edin. Birlikte o gün neler yapmanız gerektiğiyle alakalı şimdiden böyle bir fikir yürütebilirsiniz kendi aranızda. Bir oyun oynayın. Eğlenceli geçsin. Sınavla ilgili konuşmayın. Onu ne yapmıştın, bunu ne yapmıştın filan. Bunların hepsi sadece moral bozmaktan ibaret. Bunlara dikkat ederek o gününüzün de iyi geçmesini sağlayacaksınız. Dolayısıyla sizlere bu videoyla birlikte Cuma günü öğle vakti itibariyle son kez kağıda kaleme dokunmanızı istemiş oluyoruz. O saatten sonra bilmiyormuş, hatırlamıyormuş, acaba şurada eksik miydi, bu neydi falan gibi hissederek davranışlarda bulunabilirsiniz. Aman ha, biraz heyecanın, biraz kaygının getirdiği bir durum ama böyle bir durum söz konusu değil. Sınav anında kendinize güvendiğiniz takdirde bunları tekrar hatırladığınızı, bildiğinizi fark edeceksiniz. Unutmayın, bugüne kadar yaptıklarınız artık sizin zihninizde, bunları da sağlıklı bir şekilde son saniyeye götürebilmek için iyi hissetmeye ihtiyacınız var. Sizler bugüne dek onlarca videoyla benimle birlikte olduğunuz için, attığınız güzel birbirinden yorumlar için hepsini böyle tek tek okumaya gayret etmeye çalışıyorum. Ve en başından beri söylediğim bir şey vardı. Demiştim ki arkadaş, ben bu kanalın videolarına olabildiğince yetişeceğim, kalp bırakacağım, yorum atacağım, cevap vereceğim ve ona yetişemediğim gün olursa evet benim de kendi ayaklarımın üzerinde YouTube'da durabildiğim gündür diyeceğim. LGS 2022 Özel Harekat Timi bana bunu sağladı. Bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Bu noktada ailemiz gitgide büyüyor. Özellikle LGS rehberliği yapan birçok büyük kanalın ortalama izlenme sürelerine yakın süreler elde ediyoruz. Henüz bu yolun çok başında olmamıza rağmen bunlar benim için inanılmaz bir şans, güzel bir mutluluk. Bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Ayrıca diğer bir mutluluksa yine binlerce, on binlerce, yüz binlerce abonesi olan, içerikler üreten bazı arkadaşlarımızın maalesef istemeyerek bizim içeriklerimizi modelleyerek içerikler üretmesi de yine bizim doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Ve yine sizler bizlerden olduğunuz için, bizi ilk olarak takip ettiğiniz ve o duymanız gerekenleri ilk olarak yine bizden duyduğunuz için size minnettarım. Yani kısaca sizler bu eğitim öğretim yılında beni fazlasıyla mutlu ettiniz. Dilerim şu kalan günlerde Allah da sizi mutlu etsin. Şöyle istediklerinizi güzelce yapabilin. Emek verdiklerinizin üstesinden gelin. Aslanlar gibi şöyle sınava girin çıkın, sonrasına bir bakalım. Yarın son videomuzla LGS Özel Harekat Timine sınav öncesi yaptığımız bir veda konuşmasıyla, veda videosuyla birlikte olacağız. Özellikle yarınki videoda sizlerin şöyle bolca like yağmuru, yorum yağmuru, annelerinize, babalarınıza izletebileceğiniz şöyle güzel, hoş bir video olsun. Şöyle güzel bir kapanış yapalım. Hepiniz de şöyle bir kucaklaşmış olalım o videoyla. Hadi bakalım. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.